Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yanımda Esma var.
Selam, merhaba hocam, nasılsın?
Merhaba. Esma, niye buradasın? Niye geldin buraya bugün?
Aa, ben de bilmiyorum dermişim. Ya biliyorsun biz zaten seninle hani 4 senedir, 5 senedir hem arkadaşız hem birlikte çalışıyoruz. Benim için bu arada çok önemli bir şans bu. Biliyorsunuz ki iyi bir hoca bulmak bu devirde <laughs> biraz zor.
Ben teşekkür ederim.
Çok iyi tanıması gerekiyor vücudu. Ben de biliyorsun şarkıcılık yaptığım için ve sürekli görsel bir şeyler yaptığım için işte video klipler olsun, sahneye çıkıyorum vesaire.
Evet.
Dolayısıyla hem böyle bir yaşam tarzında sporun çok olması gerektiğine inanan bir sanatçıyım. Biliyorsun hayatımdan da çok eksik etmemeye çalışıyorum ama
Evet. Hatta bir pilates eğitmenliğin de var değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
evet, eğitmenlik de aldım. O biliyorsun şeyden dolayı yani hani bir problem yaşayıp bir dakika ya bu böyle olmamalı falan diye biraz içeriğini anlamak adına gittiğim bir eğitimdi.
Evet. Evet, değil mi? Evet, çok iyi anladım.
Ve çok da faydasını gördüm gerçekten. Hem eğitmenlik aldığım için hem sporla biliyorsun yakından ilgili olduğum için.
Evet.
Biraz böyle, bu arada beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim kanalına.
Ya aslında şöyle <laughs> biz bu projeyi çok daha önceden planlamıştık fakat pandemi girdi araya.
<laughs>
Normalde Esma'nın klibinden önce son bir klip çekti, son bir single değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet, say maşallah.
Evet, aslında o izledim.
Klibi izledin mi bu arada?
İzledim, çok başarılı bence. Başarılı.
Yani yine de aslında çok böyle hani o dönem aşırı sporla çalışmamamıza rağmen fena değil görüntüler.
Evet. Evet, güzel güzel çıktı. Aslında biz klipten önce böyle bir kamp gibi yapıp ve bunu da YouTube'dan yayınlayıp böyle bir proje düşünmüştük. Ama işte pandemi falan ve işte biraz da hızlı gelişti bazı şeyler ve bunu yapamadık açıkçası. Denk getiremedik.
Evet, bugüne kısmetmiş.
Şimdiye, evet, bugüne kısmetmiş.
<laughs> Teşekkür ederim beni kanalına davet ettiğin için hocam.
Evet, ne demek? Ne demek benim? <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağız biz Esma'yla.
<laughs>
8 haftalık bir, yani kamp biraz yanlış olur. Çünkü bu bir yaşam şekli aslında ama.
Aslında bir challenge gibi bir şey yapacağız değil mi? Ben hep seninle istediğim bir şey vardı biliyorsun.
Evet.
Sen onu çok iyi biliyorsun.
Aynen. Karın kası, değil mi?
Böyle evet ya, yani ben mesela hiçbir zaman çok zayıf bir kadın olmak istemiyorum.
<laughs> Biraz evvel de konuşmuştuk.
Hep kilom da zaten yıllardır biliyorsun aşağı yukarı aynı, yani 1-2 kilo oynuyor.
Evet. Ben seni hiç böyle bir hani çok yağlanmış falan da görmedim yani yıllardır tanışıyoruz.
Evet, salmadım yani. Hiç öyle hani çok bıraktığım bir dönem olmadı. Tam bir level'a geliyorum biliyorsun, ya yeme biçimi ya gece hayatı bir şey.
Aynen.
Çalışma şartları bazen de senin programına denk gelmiyor. Oluyor ama yani hani ben şahsen şarkıcı arkadaşlarıma, bu işle ilgilenen arkadaşlarıma, oyuncular biraz daha galiba buna ilgi gösteriyor, zaman ayırıyor ama şarkıcıları görüyorum.
Evet.
Yani birkaç tane, bir iki isim çok dikkat ediyor. Onun dışında hani böyle çok sağlam spor yapan pek görmüyorum. Biraz da onlara da ilham olalım mı hocam?
Evet.
Yani ben biraz da onu istiyorum.
İnşallah, inşallah. Aslında şöyle bir şey var. Tabii işin bir görsel yanı var ama bence görsel yanına ek olarak performans açısından da çok önemli değil mi? Yani siz mesela tamam şu anda pandemiden dolayı bir süre daha olmayacak ama işte bir turneye çıkılıyor, bir gidiliyor, işte günde birkaç yerde sahneye çıkılıyor.
Performans açısından.
Bu çok yorucu bir şey. Bunun için çok ciddi bir kondisyon gerektiriyor diye düşünüyorum.
Aynen. Kesinlikle çok doğru bir şeye değindin Arif Hocam. Çünkü şarkı söylerken de, diyaframı kullanırken de, performans yaparken de bayağı sporcu gibi nefes tekniği gerekiyor ve kondisyon gerekiyor.
Tabii. Çok yorucu bir şey.
Bunun için de spor destekli yaşamak lazım.
Aynı zamanda doğru beslenme tabii, değil mi? Yani çünkü beslenme sistemini iyi oturtamazsan <laughs> biraz sıkıntı olabiliyor.
Yani orada biraz biliyorsunuz. <laughs> Ya şöyle olabiliyor. Mesela ben buna dikkat eden bir şarkıcıyım ama yani gece sahne bitiyor. İşte 12'de 1'de acıkıyorsun.
Aha.
Yani hani bir şey yeme ihtiyacı hissediyorsun.
Çorbayı gömüyorum diyorsun yani.
Çorbayı gömüyorsun ama yani çorbayı da gömmeden hadi aç aç uyuyayım falan diyorum ben bazen.
<laughs>
Yani öyle aç uyuduğum çok oldu, öyle söyleyeyim. Ama hem öncesinde güzel bir beslenme planıyla, değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Yani orada kaliteli karbonhidratla aslında onu tutabilir.
Peki şöyle bir şey mesela, evet. Ya mesela şöyle bir şey oluyor mu size? Bu gerçekten şu anda aklıma geldi. Böyle bir plan yapmadım. <laughs> Mesela işte konser var veya bir sahne var. Bir saat öncesinde biraz karbonhidrat alayım, o beni tutar. İşte yanıma iki tane muz alayım. İşte şarkı arasında onu işte biraz atarım falan. Böyle bir plan program mesela sen yapıyor musun böyle bir şey?
Ya ben bilinçli olduğum için, hani bu konuda biraz daha bilgim olduğu için öncesinde biraz bir şeyler yapıyorum. Yani en az 2 saat önce şarkı söylerken de hani dediğim gibi diyaframı kullandığımız için yemeklerin çok yakın zamanda yenmemesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Hani aynen spordaki gibi işte siz de aynı şekilde.
Doğru doğru doğru. Aynı. Ya bir performans etkiliyor sindirimi tabii.
Aynen. Yani onun için hani bir buçuk saat öncesinden falan bütün yeme olayını bitiriyorum.
Hı hı.
Belki sıvı tüketimi olabilir. Su gibi, belki hani meyve suları gibi falan. Ya da kahve içiyorum bazen sahne öncesi.
Hı hı.
Ama hani dediğin gibi o karbonhidrat yiyeceksem de hani sahne öncesinde biraz yiyorum yani. Ya muz ya işte.
Biraz o. Yine bir kan şekerini şey yapsın, dengelesin diye.
Evet yani yanında bir tık hani galiba sporcular, yani futbolcular da hep böyle makarna falan değil mi?
Tabii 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 tabii.
Çok yiyor.
Eskisi kadar çok bir karbonhidrat yüklemesi çok fazla yapılmıyor. Beslenme açısından karbonhidratın yüksek tutulduğu ve karbonhidratın düşük tutulduğu bazı yaklaşımlar var. Yoğun yağ tüketildiği falan. İşte artık o işte futbolcu veya sporcu hangi beslenme tipini takip ediyorsa ona göre oluyor. Ama tabii ki kişiye göre biraz değişiyor.
Kişiye göre de değişiyor.
İşte hangi sistemi takip ettiğine göre de biraz değişiyor. Bununla beraber tabii ki önemli, yani çok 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 önemli. Hatta yanlış beslenme olduğu zaman performansını çok net etkiler. Bence sizde de biraz böyle olabilir.
Etkiler.
Yani sen tabii çok bilinçlisin ama mesela bir sanatçı bütün gün doğru beslenip sahneye çıkarsa bence performansını acayip etkiler diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani belki bunu kısa vadede hissetmiyor olabilir insanlar ama uzun vadede, yani uzun yıllar sahneye devam etmek isteyen, performans yapan insanlar için bu uzun vadede çok net bir şekilde belli olan şeyler.
Ha, evet.
Yani hani böyle lafı uzattık ettik, futbolcular falan filan girdik ama şimdi biz ne yapacağız ondan biraz istersen bahsedelim.
Evet, aynen. Evet, şimdi şöyle 6 veya 8 haftalık bir egzersiz programına girecek. Yani genel bir programa girecek ve bu beslenmeyle tabii ki desteklenecek. Haftada bir video paylaşacağız. Hangi programı yapıyoruz? Nasıl bir çalışma yapıyoruz? Nasıl bir beslenme programı uyguluyoruz? Nerede çuvallıyoruz? Nerede başarılı oluyoruz? Bunu hepsini ya gayet aynen işte onları falan toparlamamız lazım.
Yani
Hafif yani, hafif. Bende hafif yağ var.
tabii. Yok ama hakikaten öyle.
<laughs> Öyle derler ya hocam 1-2 kilo ama.
Evet ama gerçekten sen de öyle yani. Ben dediğim gibi biraz evvel de söylediğim gibi yani sen de çok böyle bir şey görmedim. Ama bu aslında güzel bir şey. Hani çok kötü olmuyor olman senin çok iyi de olmamanı bazen sağlayabiliyor. Çünkü şunu biliyorsun.
<laughs> Nasıl olsa idare ediyor gibi, evet.
Biraz dikkat et. Evet nasıl olsa çok kötü değilim falan gibi böyle bir duruma aynen öyle.
Tavsiye etmiyorum. <laughs> Yaymayın.
Şimdi program zaten düzenli olarak kas çalışması, düzenli olarak kardiyo çalışması ve düzenli beslenme. Ben bütün detayları açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Bugün bir antrenman yapacağız. Bu antrenman programını da şimdi zaten izlemeye hala devam ediyorsanız, biz çünkü biraz uzattık.
<laughs>
Hala devam ediyorsunuz, antrenman programını göreceksiniz.
Ama ilkin günahı olmaz lütfen. Yani ilkinde biraz açıklayalım değil mi?
Değil mi? Bence ikincisinde çok daha, bence tam tersi olacak.
Kimiz, neyiz? <laughs> Hiç konuşmadan hocam hadi harekete geçelim.
Daha fazla konuşacağız. Tabii bence öyle olacak.
Öyle mi? Bir süre sonra biz şeye bağlayıp hani böyle hiç konuşmadan gelip falan böyle çantayı atıp <laughs> hadi hareketler falan.
Alışmış olacağız yani. Öyle olduğu günlerde oluyor mesela. Bazı öğrenciler bazen onu yaşıyorum.
Olacak tabii yani ben bazen uyuz oluyorum kendisine mesela.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
<laughs>
Videoyu burada kesiyoruz değil mi?
Şaka bir tarafa. <laughs> Şaka bir tarafa, gerçekten hem insan olarak hem mesleğindeki disiplini hem kişiye özel çalışma şekli ve yani kendi donanımı açısından hakikaten burada olduğun için söylemiyorum hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Onur ettin. <laughs> Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yani böyle böyle doktor gibi kitaplar, tıp kitapları gibi yukarıda kitapları var.
Ay estağfurullah.
Yani acayip. Bilmiyorum.
Estağfurullah yok.
<laughs> Şanslıyım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. O zaman şöyle yapalım. Direkt antrenmana başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ne dersin? Tamam. Süper.
Hedefimiz 8 hafta.
Şöyle bir şey yapacağız. Evet, hedefimiz 8 hafta. Öncesinde bir bel ve kalça ölçümü alacağım. Mümkün olduğu kadar basit ilerlemek istiyorum açıkçası.
Eyvah.
Yani bize örnek alan insanlar olursa, yani evet bu kız bir şeyler yapıyor, bu hoca bir şeyler yapıyor, hadi ben de bunları takip edeyim eğer derseniz sizin için de kontrol etmesi, devam ettirmesi kolay olsun diye. Yoksa işte farklı bir sürü, evet çok temel yapacağız.
Basic başlıyoruz değil mi? Daha basic.
Yani şuradan belden, göbek deliğinden bir santim olarak bir ölçeceğim. Yani mezura ile bir ölçüm yapacağım. Ondan sonra kalçanın en geniş yerinden de bir ölçüm yapacağım.
Before after yapacak mıyız?
Tabi before after yapacağız. Before after yapmıyorsak niye çekiyoruz bunu, değil mi? Kesinlikle yapmamız lazım.
Hey! <laughs>
Kesinlikle yapmamız lazım. Ve 8 hafta sonunda da sonuçları, zaten dediğim gibi her hafta video olacak ama 8 hafta sonunda da before after direkt ortaya çıkaracağız.
Zaten fit bir insanım. Yani lütfen <laughs> ruhum fit, içeriden fitim.
Evet, ruhun fit değil mi? Okey, o zaman antrenmana başlıyoruz.
<laughs> Haydi bakalım, hazırım.
Tamam mı?